Plaja gitmek birçok insan için hayatın telaşından kaçmak için bir yoldur. İnsanlar havlularını, şezlonglarını ve şemsiyelerini alırlar ve biraz güneş ışığının keyfini çıkarmaya giderler. Dalgaların çıkardığı rahatlatıcı sesler de insanın ruhunu rahatlatır. Birçok insan bu ortamda suya girmekten çok keyif alır. Çocuklara ise çok uzaklara gitmemesi tembih edilir. Ama bu her zaman güvenliği garanti etmez. Bu hikayemizde de bir anne kızının güvende olduğunu düşünürken bir annenin başına gelebilecek en kötü şeylerden birini yaşadı. Maggie, Ohio'dan Florida'ya tatil için gelmiş dokuz yaşında bir kızdı. Ohio'da deniz olmadığı için ne zaman denize gitmek isteseler, eyaletten çıkıp Florida'ya gelirlerdi. Bu geldikleri plaja daha önce hiç gelmedikleri için Maggie çok heyecanlıydı. Annesiyle bu yeni yeri keşfetmek için can atıyordu. En sevdiği kısım tabii ki de denize girmekti. Havanın günlük güneşlik olması da cabasıydı. Annesi onu sürekli uzağa gitmemesi konusunda uyarıyordu. O gün görevde olan can kurtaran yoktu. O yüzden Maggie'ye sadece dizine kadar suya girme izni vermişlerdi. Maggie de zaten can kurtaran olmadığı için biraz tereddütlüydü. Ama annesi onu cesaretlendirdi. Maggie her şey hazır olunca suya girdi. O gün deniz de sakindi. Hava tertemiz ve su da masmaviydi. Plaja gelmek için mükemmel bir gündü. Maggie suda oynamaya başladı. Arada sırada annesine de bakıyordu ve annesi de onu izliyordu. Fakat birazdan olacakları ikisi de tahmin edemezdi. Maggie ayağının çevresinde yüzen küçük balıklar gördü. Bu kadar engin suda böyle balıkları ilk defa görüyordu. Tabii ki heyecanlandı. Annesine balıkları haber verdi ve onları incelemeye devam etti. Annesi de o sırada havluları hazırlıyordu. Maggie o sırada ayağına sürtünen bir şey hissetti ve balıklardan biri olduğunu düşündü. Ama daha sonra daha büyük bir şey hissetti. Aşağı baktığında suyun bulanmaya başladığını gördü. Kısa bir süre sonra da ayağına keskin bir şeyin battığını hissetti. Her şey sadece birkaç saniye sürmüştü. Maggie bağırmaya başladı ama annesi bunu daha önce de yaptığı için şaka olduğunu sandı. Ama kızın bacaklarını görünce gerçek olduğunu anladı. Kız hemen sudan çıktı ve ona bunu yapanın ne olduğunu anlayamamıştı. Şans eseri yakında bulunan bir okyanus kurtarma ekibi hemen oraya gelip Maggie'ye müdahalede bulundular. Birçok dikiş atılması gerekmişti ve kızın uzun süre dinlenmesi gerekiyordu. Yaraları hayati değildi ama kızı ve annesi çok korkmuştu. Kurtarma ekibi bunu yapanın küçük bir köpek balığı veya vatos olduğunu düşünüyordu. Bu şok ediciydi çünkü kız ancak dizlerine kadar suya girmişti. Ama bulundukları bu yer en çok köpek balığı olaylarının yaşandığı bölgelerden biriydi. Her yıl ortalama on beş kişi köpek balıkları tarafından ısırılıyordu. Yani Maggie'nin başına gelen çok da beklenmedik değildi. Maggie olaydan sonra tekrar yüzmeye ve olayı arkadaşlarına anlatmaya çok hevesliydi. Ama tabii ki annesi kızı için çok korkmuştu ama Çok ciddi bir şey olmadığı için mutluydu.